Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Son dakika, gözler E Y T düzenlemesinde. Eksik primi olanlar dikkat, emeklilikte yaşa takılanlar E Y T için kritik haftaya girildi. Yeni asgari ücretin açıklanmasının ardından gözler emeklilikte yaşa takılanlar E Y T düzenlemesine çevrildi. Bu kapsamda emekli olmaya hazırlanıp prim günü eksik olanların ucuz borçlanma yapabilmesi için son bir haftaya girildi. Yeni yıldan itibaren askerlik borçlanmasında maliyet yaklaşık yirmi bin üç yüz yetmiş beş lira, doğum borçlanması da yirmi altı bin altı yüz yirmi lira artacak. E-Devlet ya da Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamaları üzerinden giriş yaparak E Y T durumunun kontrol edilmesinde fayda bulunuyor. Borçlanma için ödenecek en düşük tutar asgari ücretin yüzde otuz ikisi, en yüksek tutar da yüzde otuz iki, sinin yedi nokta beş katı kadar olup çalışanların belirdikleri tutar üzerinden hesaplanıyor. Yurt dışı borçlanmasında ise asgari ücretin yüzde kırk beşi oranında hesaplanıyor. Bu yılın Temmuz-Aralık döneminde bir günlük askerlik, doğum borçlanma primi en düşük altmış dokuz lira, en yüksek beş yüz on yedi lira olarak uygulanıyor. Yeni yılda en düşük günlük prim yüz yedi liraya, en yüksek günlük prim de sekiz yüz liraya çıkacak. yirmi bin lira az ödeyin askerliğini on sekiz ay yapanlar bu sürenin tamamını, beş yüz kırk gün, bu yılın sonuna kadar en düşük primden borçlanırken otuz yedi bin iki yüz yetmiş lira ödeme yapacak. Yeni yıldan itibaren bu tutar elli yedi bin altı yüz kırk beş liraya çıkacak. Hizmet borçlanması için başvuru şart. Hizmet borçlanması için başvuru zorunluluğu bulunuyor. Bizzat yapılan başvuruların yanında E-Devlet kapısından online başvuru hizmeti de yapılabilir. Bağkur sigortaları Ocak ayından itibaren aylık en az üç bin dört yüz elli lira, en yüksek de yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş beş lira ödeyecek. Tarım Bağkurlularının ödeyecekleri en düşük prim tutarı üç bin üç yüz otuz beş T L, en yüksek yirmi beş bin lira olacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.